Bayanlardaki cinsel sağlıkla ilgili işte soru geldi. Bunu ifade etmek kolay bir şey değil. Özellikle yani sosyal medyada bunu nasıl dile getirebiliriz ama şu önemli, bunu önemsiyorum. Kadın üreme sağlığı çok değerlidir. Eğer kadın üreme sağlığı doğru işliyor, doğru çalışıyorsa zaten fizyolojik olarak, zihinsel olarak, psikolojik olarak kadının hali çok çok iyi olur. Peki kadın üreme sağlığını destekleyen nedir? Daha önceki videolarda bahsettiğim hayıt tohumu kırmızı ginsengle birlikte çok değerli ve anlamlıdır. Burada üreme sağlığını desteklemek birçok anlamda kadının vücut direncini iyileştirmek, hormonlarını desteklemek, üreme sağlığını desteklemek ve dahi belki cinsel performans anlamında da bu uyumun fizyolojik olarak yakalanması psikolojik açıdan da ruhsal açıdan da büyük bir katkı sağlayabilir diyebiliriz.